Nasıl geçti hanım bugün?
Güzel.
Yaşlılar bizi etkiledi değil mi?
Hem üzücü hem sevinç bir arada. Yine etkilemez mi ya?
Ah.
İnsan ister istemez dağ başında iki yaşlı, yazık günah yani.
Aynen ya, geldiğimizde. Araba buradan çıkmadı arkadaşlar, yokuş olduğu için. Mecburen. Şu arabadan köpeğe bir ekmek atsana parça ya. Kanı kanına yapışmış. Araba buradan çıkmadı. Ben şu kapıyı açayım ben. Şu köpeğe bir şey atmayayım. İnşallah arabanın frenleri donmamıştır. Var mı ekmek?
Var.
Bir parça ekmek atacağım.
Ekmek var da.
Köpeğin sahipsizmiş burada. Nerede yaşam var oraya gidiyor köpekler de mecburen. Acıkmış ama bundan sonra arabada bir torba bulunduracağım köye gelirken. Kedi maması, köpek maması.
Al bunu ver.
Bak hem de yağlı. Görüyor musun? Bir şey. Gel lan beraber yiyek gel. Gel al. Hı. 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 Heh. Tamam. Beraber paylaştık ekmeğimizi. Ayağına da çöktü.
Yiyor mu?
Şuna bak ayağına.
Ye hadi ye. Sana bir şey yaptım getirdim İstanbul'dan.
Ayağına da çöktü. Ağzından bir aldı ki.
Ha.
Acıkmış ya.
Afiyet olsun.
Aa.
Ye ha.
Aa. Hanım çok teşekkür ederim ya. Bu
Dur şunu da vereceğim.
kış bana eşlik ettiğin için var ya, çok mutlu ettin beni. Ne veriyorsun ki? He? Doymadın mı oğlum sen? He? Doymadın mı sen he? Doymadın mı oğlum sen?
Gel. <laughs>
Aa, bu dua eder ki valla.
Anam gel. Gel.
Karnı kanına gitmiş. Ağzımdan aldı la, beraber paylaştık. Ekmeği ağzıma aldım.
Yok ya.
He. Yarısı aldı ağzımdan, bölüştük beraber.
Ha.
Çok zayıflamış ya.
Bitti. Hadi. Hadi köpek hoşça kal.
Hadi yeter bu kadar. Ha? Tamam yok daha bitti.
Arabamız donmadıysa bir de bakalım. Araba her taraf çamur oldu baksana ya. Şuna bak. Tam rally arabası gibi oldu.
Binelim mi? Sen o tarafa geç. Fark etmez, geç geç. Binelim şimdi.
Hadi hoşça kal. Bismillah. Arabamız da çalışırsa bir sıkıntı kalmaz.
Çalışacağım.
Evet, çalıştı.
Harika.
Harika.
Karnın doydu mu lan? Bayağı yedi Mecnun.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Herkes şurada kendini görsün mü? Bir şey diyeceğim.
Ben görüyorum.
Gülten sen kendini görüyor musun? Heh. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Halil amcayı, gerçekten Menevşe Ana'yı ziyaret çok güzel oldu. Bize bir motivasyon oldu. Yaşam için bize de bir örnek alacağımız ders oldu.
Ders oldu. Evet, örnek olacağım bize.
Emeğinize sağlık. Bayanlar size de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kış günü bir de yalnız bırakmadığınız için böyle bir yerde.
Harika tabii.
Harikasınız. Görüşmek üzere.
Çok harika.